Hepinize kocaman selamlar, sevgiler, saygılar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biz bugün ne yapıyoruz? Bugün beklenen yapraklarımız, son yaprak şeyimiz geldi. Kargomuz geldi. Onları dikeceğiz. Öncekileri de diktiklerimi de göstereceğim size. Onları da göstereceğim. Şimdi son kargomuz da geldi. Bunların dikimlerini neler yaptığımı anlatacağım. 16 tane yaprak geldi. Gördüğünüz gibi kutunun içinde. Aynı öteki gelen kargonun bir tanesi de bu şekilde kutunun içinde geldi. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bakın. Bir tanesini elden almıştım zaten. Onu diktim, bayağı oldu. Böyle hepsini tek tek size göstererek dikeceğim. Dikimini yapacağım. Malzemelerimi hazırladım. Pet bardak aldım. Şeffaf. Şöyle. Pet bardak. Şöyle bir toprak karıştırmak için kap aldım. Falçata malzemelerimiz. Kesme tahtası. Perliti eledim. Perliti yıkamadım. Bu son aldığım perlit çok aşırı derecede ince taneli. O yüzden eledim. Yıkamadım. Sadece eledim incesini. İrisi kaldı sadece üzerinde ve TS klasman toprağımız şimdi hazır. Önce toprağımızı karıştıralım. Sonra nasıl dikim yaptığımı size göstereceğim. Beklenen özel tür menekşe, dikim, ekim bir şeyler yapacağız canlarım. Bakalım sonucumuz ne olacak? Bir işe başladık ama hayırlısı bakalım. Şimdi birebir koyacağım ben ölçüyü. 16 tane yaprak var. 16 tane yaprağa göre birebir ölçü yapacağım. 3 4 5. Bu yeterli. 1 2 3 4 5.
Tam başa baş denk geldi. Şöyle bir kaşıkla güzelce karıştıracağım. Bir tane kaşık ayarladım ben. Hep bu kaşığı kullanacağım. O yüzden şey diye düşünmeyin işte. Normal kaşık toprağa sürüyor falan gibisinden düşünmeyin. Bu kaşık devamlı toprak için kullanacağım kaşık. Evet canlarım, güzellerim, karışımımızı yaptık. Şimdi bardakları dolduralım. Sonrasında dikimimizi yapacağız. Bu dışına yazdığım yazılar sizi yanıltmasın. Onların ekimle dikimle alakası yok. Ben liste yaptım isimlerini. Bu aldığım yaprakların isimlerinin listesini yaptım ve liste isimleri. Ayrıyeten etiket yapıştırmak istemiyorum. Numaralandırdım <clears throat> isimlerini. Kendi çapımda bir listelemeyle gideceğim. Çünkü planlı programlı olmazsa isimler karışabilir. Karışırsa da çok iyi olmaz. Hangisini ne yaptığımı bilmek için öyle numaralandırdım. Yani siz de o şekilde eğer başlangıç yapıyorsanız, planlı programlı yaparsanız daha iyi olur. Karıştırabilirsiniz yoksa. Çünkü zaten profesyonel satıcılar da bu şekilde çalışıyor. Sanırım bitti.
Bak şurada.
Şu önündeki.
Bunu yanlış yazdık ya.
Ha, tamam.
Tam tam da oldu.
54 tane tür almışım canlarım. Onu da bilginiz olsun. Şöyle bunları işimiz bitti. Şimdi nasıl dikim yaptığımı göstereceğim size de.
Kaça dikiyorum böyle?
Bu yaprakların ucuna bir şey koymamış gönderici. Öteki gönderici pamuk sarmıştı. Yapraklar biraz buruşur gibi olmuş. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Hatta verev kesmiş direkt dikeyim diye. Ama ben tekrar keseceğim çünkü kurumuş ucu. Yani kuruduğu için şöyle falçatamı dezenfekte ettim her zamanki gibi. Onu da belirteyim.
Verev bir şekilde kesimini yaptım. Bir şekilde bir çukur açıp yaprağımızı dikiyorum. 54 tür almışım. Onu da haberiniz, bilginiz olsun. Tam 54 tür almışım. Sanki bayağı uzun oldu ya. Bayağı kısaltacağım ben bunu. Çünkü yapraklar nereye gideceğini bilemiyor o şekilde. Buruşmuş bayağı yapraklar. Ortalı bir şekilde dikimimi yaptım. Aynı şekilde diğerlerini de o şekilde dikeceğim. Neyse, bunu daha kurcalamayacağım. Bazı yapraklardan iki tane koymuş satıcı. Sanırım nazlı olan türlerden iki tane koymuş.
Ne? Bunu böyle yazmış ya, altına mı yazayım? Yoksa böyle mi yapayım yine?
Fark etmez, nasıl yazarsan yaz, yazının altına yaz işte. Şöyle gördüğünüz gibi plastik bir kaşığın tersiyle çukuru açarak yaprakları dikiyorum. Bir tanesine de çiçek koymuş. Onu da göstereyim şimdi size. Çok güzel yalnız. Çiçek harika gerçekten. Umarım benim de böyle top top çiçeklerim olur. Bayıldım. Çok güzel gerçekten.
Piyasada kocamış yaprak gönderen satıcılar varmış. O konuyla ilgili dikkatli olun canlarım. Benim şu anda henüz yani 3 kişiden yaprak aldım ve genelde yaprak aldım. 3 kişiden yaprak aldım ve üçünde de yapraklar genç yapraktı. Yaşlı yaprak değildi. Çok fazla derine gömmüyorum. Öyle tutturdum sadece. Gördüğünüz üzere Picasso. Geneli Picasso zaten. Bu aldığım yaprakların geneli Picasso. Efsane türler var. Onu da bilginiz olsun. Umarım firesiz bir şekilde hepsini tuttururuz. Öyle ümit ediyorum yani. Genelde ikişer tane koymuş satıcı sağ olsun. Ve yapraklar genç yaprak. Çok güzel yapraklar yani şeyleri. Yaşlı değil. Onu da belirteyim. Bunu ben nasıl keseceğimi şaşırdım. Sanırım tutmaz diyerek ikişer tane koymuş sağ olsun. Şimdi muhtemelen nereden aldığımı, kimden aldığımı soranlar olacaktır. Şu anda isim vermeyeceğim. Şu anda isim vermeyi düşünmüyorum. O yüzden boşuna sormayın. İsim vermeyeceğim. Daha bir 50 tane daha tür almayı düşünüyorum. Tabii şu anda birçok satıcının Satışı yok. Esas almak istediğim türlerin satışı yok maalesef. O yüzden biraz beklemem gerekiyor. 50 tür daha almam için biraz bekleyeceğim. <clears throat> Bundan sonra türleri çoğaltmaya devam edeceğiz. Onu da bilginiz olsun. Hani bu sadece bununla sınırlı kalmayacak. Şu anda saydığım kadarıyla 54 tür almışım. Ve bu 54 türün sıfır firesiz yapabilirsek efsane olacak gerçekten. Genelde genç yapraklarda kolay kolay fire vermez. Ve uygun koşullarda sağlandı mı hayırlısı, bakalım nasıl olacak. Numara hiç buna benzemiyor.
Kalem.
Şunun yapraklarının güzelliğine bakar mısınız? Çiçeği ne yaptık? Bakın. Yapraklar çok güzel. Gerçekten aldığım türlerin hepsi çok güzel ama tabii tutup tutmayacağını bilmiyoruz. Bak bu ne ya? Ben bunun neresini dikeyim şimdi?
Hiç kesme bence.
Kesmezsem şey yapamaz ki. Uçları kurumuş çünkü. Kesmem şart. Minnacık. Bunu nasıl şey yapmış da göndermiş.
En diptekini almış.
<clears throat> Dipte değil, bunun şeyi böyle sanırım da. Minnacık. Minnacık yaprak. Yani küçücük. Şimdi size de göstereceğim, minnacık.
Bunları ben ayrı dikeceğim.
Laguna gönderecekmiş. Şey göndermiş. 10 tane.
Ondan da var bende işin ilginç yanı. Tamam, bunun numarasını aldın mı?
40.
48 yazıyor.
40 40 o.
Şimdi diktiğim, şimdi dikeceğim bunu.
Tamam işte 40.
Kızım nasıl 40? 48 yazıyor ya.
Sıfırını birazcık şey yaptı.
Ya ne sıfırı? Ha buraya diktik ya 40'ı.
Tamam ona 40'a diktin işte o 48.
Ver şunu ya.
Al hadi. Şey nerede kızım? Kazıklamış seni ha. Vallahi kazıklamış.
Niye?
Baksana Laguna'yı istemişsin sen. 10 tane hani yaz, koy göndermiş.
DNA Tanami göndermiş.
Gene işte 10 yazmış.
Yok demek ki. Ne bileyim ya. Üf.
E sen nasıl istiyorsun o zaman?
Sonra bakacağım ona.
Yoksa seni kazıklamış kazıklamış. Baksana normal menekşenin yaprağına benziyor bir de.
Beni kimse kazıklayamaz. Şimdi arkadaşlar, canlarım, güzellerim, hepsini diktim yaprakların. Bir tanesi sanırım yanlış gelmiş. Yerine yazmış da onu neyse satıcıyla görüşeceğim. Şöyle ufaktan sulamasını yapıyorum. Yapacağım yani daha doğrusu. Sonra şeffaf kutumuza yerleştireceğim. Tutku. Sıkma. Fazla koymuyorum. Yine ulaşmıyor bile. Hafiften sadece şöyle bir dolandırıyorum.
Bunu göstermeyecek miydim?
Üstünden gösteririm. Koysun. Yapraklar birbirine değmesin.
Bu ne biçim yaprak ya? Çok küçük kutu.
Hı?
Kutu çok küçük diyorum.
Aynı ötekinden değil mi?
Aynen. Değil gibi.
Koydum oraya.
Dikimimizi yaptık gördüğünüz gibi. Minnacık modeller de var. Bakın minnacık. Yani şu acayip küçük. Bayağı küçük şu. Kamerada gözüktüğüne bakmayın. Yani çay kaşığının o şeker atılan yeri kadar bile yok. Küçücük. Şöyle ikişer tane göndermiş bazı türleri zaten. Şimdi size diğerlerini de göstereceğim. Evet canlarım, güzellerim. Şunun dikimini dün yaptım. Bunu biraz böyle şeyde, kutuda kalması gerekiyor. Bunu şimdi size o yüzden gösteremeyeceğim. Bunu açtığım zaman gösteririm ayrıyeten. Bunda da 16 tane var yaprak. Toplamda 54 zaten. Bunu geçen hafta dikmiştim bunları. Bunlar da gördüğünüz gibi böyle. Daha ne olduğunu bilmiyoruz. Tuttu mu tutmadı mı ne durumda herhangi bir fikrim yok. Şu anda sadece dikimlerini yaptım ve beklemede. Şunları fide aldım zaten. Bunlar fide. Tomurcuk da bunlar. Açmaya hazırlanıyor. Gördüğünüz üzere. Size de göstereyim. Bakın tomurcuklarını görüyor musunuz? Açmaya hazırlanıyor. 4 tane fide aldım. Gerisini yaprak aldım. Şunlar da aynı şekilde. Topraklarını değiştirdim. Şöyle küçük bardakta gelmişti. Ben şöyle küçük saksılara aldım. Satıcı da öyle dedi zaten. Saksıya geçirebilirsiniz dedi. Yani başlangıcımız menekşelerim, katlı beyaz menekşelerimin yaprakları.
Beyaz
Onları zaten önceden dikmiştim. Size de gördüğünüz gibi pek bir şey yok maalesef.
göstereyim.
Evet canlarım, güzellerim, dikimimizi yaptık. Şu anda dediğim gibi 3 tane kişiden yaprak aldım. 3 tane kişiden alma sebebim de şöyle, aslında ilk aldığım yaprak aldığım kişiden çok memnun kaldım ama istediğim türler onda yoktu bazıları. O yüzden farklı farklı kişilerden aldım. Şu ana kadar bir memnuniyetsizliğim olmadı. Tabii şu anda daha henüz bilmiyoruz. Gelen yapraklar taze yapraktı. Onu da özellikle söyleyeyim. Çok görüyorum fazlasıyla. Eğer yaprak alacaksanız güvenilir kişilerden alın. Çünkü piyasada yaşlı yaprak satan çok satıcı varmış. Ben rastlamadım. Aldığım 3 kişi de güvenilir insanlardı ve 3 kişiden aldım ve çok memnunum. Gelen yapraklar genelde taze yapraktı. Hatta işte bugün gelen kargodan gördüğünüz gibi ikişer tane çıkanlar oldu çoğunlukla ve tazeydi geneli. Tabi bunlar tutmadan, bebek vermeden nasıl olduğunu bilmem mümkün değil. O yüzden şimdi şu anda isim vermeyeceğim. İsim soranlar olacaktır illaki. O yüzden isim vermeyeceğim.
Lütfen sormayın o konuyla ilgili, isim vermeyeceğim. Onun sebebi de şöyle, sorumluluk almak istemiyorum. Daha henüz bunlar yaprak. Ne olacağını bilmiyoruz. Tutacak mı, tutmayacak mı, çürüyecek mi, eriyecek mi, bebek verecek mi, bebek verdikten sonra bebekler ölecek mi bilmiyoruz. O yüzden sorumluluk almak istemiyorum. 3 kişiden aldım. 3 kişiden şimdilik memnunum. Daha da 50 tane daha tür almayı düşünüyorum. Fiyat soranlar olacaktır. Onu da sizden hiçbir gizlim saklım yok. Söylüyorum genelde zaten ne yaptıysam ne yapıyorsam söylüyorum. Bu işe başladık artık. Fiyat genelde yaprakları 15'ten aldım. Genelde yani öyle 10 liralık 12 liralık falan çok nadir bir iki tane falan olmuştur. Geneli 15 liraydı tanesi. Yani pahalı diye düşünenler olabilir ama herkesten yaprak alınmıyor. Almayın zaten. Normal diye düşünüyorum. Çünkü piyasa zaten öyle. Baharda daha da şenlenecektir diye düşünüyorum. Ben biraz aceleci davrandım. Bir an önce başlayayım, bir şeyler yapayım diye. Toprakta klasman TS1 zaten. Onu da biliyorsunuz. Bütün toprak olayını falan komple değiştirdim. O öteki profesyonelliğe geçtiğim için o öteki çam ağaçlarının altından aldığım toprağı komple sıfırladım yani. O elimde yerli bebekler falan var. Onları biraz büyüteyim, çiçek falan açsınlar. Onları da zaten satmayı, elden çıkarmayı düşünüyorum. Bunlar tamamen şimdilik şu anda küçük minnacık oldukları için daha bir şey yapmıyorum onlara. Onlar biraz büyüsün, çiçek falan açsınlar bahara doğru. Onları elden çıkartıp tamamen özel türe tamamen geçiş yapmayı planlıyorum. Özel türü yani başladım artık. Yani profesyonelliğe, bu işi profesyonelliğe dökeceğim canlarım, güzellerim. Bakalım sonumuz nasıl olacak. Umarım iyi olur. Öyle düşünüyorum yani. Bir yola başladık. Umarım sizlerin de desteğiyle bu yolda ilerlemeye devam ederiz. Siz de faydalanırsınız. Ben de ilerlerim, bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Çünkü çok güzel çiçekler var. Gerçekten bakmaya doyamadığım çiçekler var. Benim evimde de onların yetişmesi, büyümesi, o görsel şöleni yaşamayı gerçekten çok istiyorum. Ama biraz menekşe büyütmek için biraz sabıra ihtiyaç var. O yüzden <laughs> elimden geldiği kadar sabretmeye çalışacağım. Hayırlısı diyelim. Hayırlısı neyse o olsun. Önce can sağlığı tabii ki. Size de zaten hepsini gösterdim. Onun dışında sormak istediklerinizi videonun altından sorabilirsiniz. Bugünlük bu kadar güzellerim. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.